Çeker de.
Al işte oldu amına koyduğum.
Yüzünde yüzünde. Şu çantadan şey alsana, ufak şeyi. Vallahi çok yakın gibi sanki. Haydi bismillah diye bak. Bir de parça çıkmaya.
Niye yok lan bu aşağıda mı?
<laughs> Gene. Yo, orada.
Küçük şey.
Küçüğün bir büyüğünde ya.
Allah.
Abi ne değer verdi maşallah. Dur bakayım. Parçanın ne çıkacak?
Sana sürprizim var, burada da yok. Ne? Sürpriz sana, ikimize de yok.
Olacak la. Ha.
Bende yok.
Gaz ya şeyde kaldı herhalde. Şuradan bir patlat. Buraya vur bakayım. Buraya vurmayacağım ama hiç. Ortaya. Vurmadı. Ha dur. Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Makine nerede?
Duruyorum bak bak.
Vallahi ne bu acaba? Dur, hiç vurmayacağım bey. Dur.
Bu enteri yok hani dur. Durma
Aha şu değil mi? He ne? Para. Aman harbi para.
Sağlam. Sağlam mı lan?
Bizans.
Hayat iyi sağlam varmış.
Olay bu. <laughs> Böyle bir şeymiş.
Boğuş belli be yani.
Yüzü niye böyle? Ulan.
Ne kadar yapmış.
Daha ver hediye et onu. <laughs>